Arıyoruz.
Top kayıp ya.
Kayıp. Part üç bu arada.
Part üç mü?
Bu, aa, bu arada Hira'nın bisikleti de var, göstereyim.
Skuterim da vardı.
Scoot ay.
Er, erkek erkek kardeşim
Ha, bunu çekelim. Bakın şu an bulanık görünüyor ama.
er, scooter erkek kardeşim kırdı.
İyi tamam, hadi hadi gidelim. Aynen.
Mor renkti.
Onun küçük bir kardeşi var.
Koyu pembeydi, mor mu?
Ay başka bir şey yapalım.
Buldum buldum.
Ya başka bir şey yapalım.
Ne?
Hira hadi başka bir şey.
Tamam, başka bir şey.
Gel.
Ne yapalım?
Hiçbir fikrim yok. Burada yatak odası. Girebilir miyim?
Arkadaşlar şimdi biz bir iki yer voleybol oynayacağız.
Bir kere oynayalım. Yarın.
İlk önce ben he, ilk önce ben tek başıma oynayacağım.
Ortaya koy kızım. Bu arada arkadaşlar ben eskiden bayağı iyi oynuyorum. Şu an şu an çok iyi oynamıyorum çünkü bayağıdır topumuz yok bizim.
Ben de arkadaşlar bana
Bir iki yıldır falan almıyoruz. Annem de kızıyor ve küçük kardeşim de yok benim. O yüzden ona değer diye almıyorduk.
biz bir kere bunlarla kavga etmiştik Mükerremlerle. Şimdi aşağıda Melisa
Melisa. Şimdi arkadaşlar göbek adım az önce dedi. Ben onun ismini hiç sevmiyorum.
Melisa Melisa'yla kavga etmiştik. Onlar topu vardı, biz aşağıya. Sonra aşağıda toplarını unutmuşlar. Biz erkek çocuklar meydanda top oynuyoruz. Biz onlara o topu aldırdık.
Aynen.
Topu var artık ya.
Bu arada arkadaşlar.
Kavga etmiştik ama o gün.
Ay arkadaşlar dans mı edelim ilk? İlk dans edelim ya, bırak.
Şey yüklenmiştir. Ben bir açayım.
Aa şarkılı şey.
Arkadaşlar bay bay, ben şimdi açıyorum.
Video.